Evet, bir ABC üçgenin kenar uzunlukları ABC verilmiş, bir eşitlik verilmiş. Tan x soruluyor. Şimdi bir ABC üçgeni alalım. Kenarlarımızı yerleştirelim ABC diye. Ne deniyor? BAC açısı x'miş. X olursa buna göre kosinüs teoremini yazalım. Kosinüs teoremini ezbere bilmemiz gerekiyor. B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı cos x eşittir A karedir. Onu bir yazalım. Bu kosinüs teoremi. Zaten soruda oradan kosinüs teoreminin kazanımını sorguluyor. Şimdi verilen bir eşitliğimiz var. Ne o? 2a kare eşittir 2b kare 2c kare 3bc. Bunu kosinüs teoremine benzetebilmek için her tarafı 2'ye bölersem bu a kare olur. Bu b kare olur. Bu c kare olur. Burası da 3 bölü 2 çarpı b çarpı c olur. Şimdi bu iki eşitlikten 3 bölü 2 çarpı b çarpı c'yi bir aldım. Üstteki kosinüs teoremine benzetiyorum. Neye eşit olması lazım bunun? Eksi 2bc cos x'e eşit olması lazım. Burada neler var? B'ler aynı. B'leri sadeleştireceğiz. C'leri sadeleştireceğiz. Ne kaldı geriye? Eksi 2 çarpı cos x eşittir 3 bölü 2 kaldı. Bu eksi 2'yi diğer tarafa bölü gönderirsem cos x'i bulurum. Ne olacak? Eksi 2 diye bölü olarak geçecek. Eksi 3 bölü 4 olacak. Cos x artık elde ettim ben cebimde. Buna uygun bir dik üçgen çizelim. X'in ikinci bölgede olması gerektiğini de anlıyorum. X burası kosinüs komşu bölü karşıydı. O zaman burası 3, burası 4 olacak. Yerlerine yazalım. Pisagor teoreminden şu uzunluğu nasıl bulacağım? 16'dan 9'u çıkaracağım. Kök 7 olarak bulurum. Orayı da yazdım. Benden istenen ne? Tan x. Tan x'i okuyacağım. Tan x ikinci bölgede olduğu için eksi olacak. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Kök 7 bölü 3. Önüne bir de eksi işareti koyacağım. Cevabın E seçeneği olduğunu görüyorum.